Eşimle beraber el işçiliği yorgan yapıyorduk. Sonra talep çoğalınca elimizde yetiştiremedik. Ne yaparız diye düşünürken KOSGEB'in işletmeleri için ödeme yaptığını öğrendik. Araştırdım. KOSGEB'in ve belediyenin açtığı kurslara katıldım. Belgelerimi aldım. KOSGEB'e başvurduk. Projemizi hazırladık. Sağ olsunlar onlar da destek verdiler, güvendiler bize. O şekilde işletmemizi kurduk. iki bin on sekizde kurduk işletmemizi. İlk hedefimiz Yozgat ve çevresiydi. Bunu da başardık. Yer ve konum olarak bizi tercih edeceklerini düşündük. Oldu da şu an Türkiye'nin hemen hemen her yerinde de pazarımız var. Ee, internet üzerinde satışlarımız var. Ee, başladığımızdan bugüne kadar bize destek olan KOSGEB müdürümüz ve çalışanlarına çok teşekkür ederiz. Şu an e, şu an işletmemizde dört kişi çalışıyoruz. Aynı zamanda e, ev hanımlarına makine veriyorum. Onlar kızlarını hazırlıyor üç kişi. E, dört kişi dükkan içerisinde çalışıyoruz. Şu an dokuz kişilik bir ekibimiz var. Aynı zamanda onlar çalışıyorlar. dokuz kişiyle devam ediyoruz. Sadece eşimle ben başlamıştık başta.
bin dokuz yüz doksan üçten beri el işçiliği yorganla imalatıyla uğraşıyordum. Sonra talep çok çoğalmaya başladığından e, talebe de yetişemediğimizin yüzünden böyle bir işletmeyi kurabilir miyiz diye düşündük. Sağ olsun Yozgat KOSGEB Müdürlüğü'nden bilgi aldık. Daha sonrasında elli bin lira ilk etapta hibe kredisi alarak, sonra yüz bin lira geri ödemeli kredi alarak işletmemizi kurduk. Şu anki yaptığımız yorganlardan talebimiz çok güzel. Eşim ve ben kendimiz çizimlerini yaptığımız, kendi tasarımlarını yaptığımız yorganları müşterimize sunuyoruz. Müşterilerimizin talepleri karşılığında da istedikleri motif veya modelleri el işçiliği makineye döndürerek şu anda talepleri karşılıyoruz. Bir yorganın üretim zamanı şöyle on on iki dakika arası yün yorganlarımız, elyaf yorganlarımız sekiz dakika içerisinde bitiyor. Bu el işçiliğinden daha hızlı oluyor, imalatı da daha çok oluyor. Seten yorganlarımızın en ağır modelleri de bir saat, bir saat yirmi dakika, en fazla bir saat kırk beş dakikada bitiyor.
Günlük ortalama kaç tane üretiyorsunuz?
Ortalama yün yorgan olduğu zaman kırk kırk beş tane, elyaf yorgan olduğu zaman altmış yetmiş tane, seten yorgan olduğu zaman da yirmi yirmi beş tane imalatımız var. Bir yün yorganımız iki yüz elli lira çift kişiliği, iki yüz lira tek kişiliği. Seten yorganlarımızın da, e, şu andaki fiyatları en ağır modellerimiz üç yüz üç yüz elli liraya kadar çıkıyor.
kosgeb Yozgat Müdürü olarak girişimcilere önemsiyoruz. Bizler girişimcilere desteklemek için azami çabamızı gösteriyoruz. Bugün de Saraykent'te kurulan yorgancılık firmasındayız. İşletme sahibi Tuğba Kılıç Hanımefendi bize geldi. kosgeb girişim testi hakkında bilgi istedi. Biz de kendisine ayrıntılı bilgi verdik. Daha sonra girişim eğitimine katılarak sertifikasını aldı ve Saraykent'te işletmesini kurdu. E, eşiyle birlikte faaliyetini gösteriyor. Ayrıca dört tane çalışanı var. Hem sosyal medyadan satışlarını yapıyor hem de kendisi dağıtım pazarlama ağını kurmuş. Oradan pazarlamasını yurt dışına yapmaktadır. Biz kendisine başarılar diyoruz. Kolay gelsin diyoruz.